Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım neler var. Sizinle alakalı güncelinde, duygularında, hayatında neler oluyor? Sizleri de bekletmeden hemen başlayalım. Evet, şimdi açılımımıza başlıyoruz ama arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bu videoların beğenen arkadaşlarıma niyet ediliyor. Onlar için çekiliyor. Bu yüzden beğenmeyi unutmayın. Bütün güzellikler her daim sizinle birlikte olsun. Niyetler de biliyorsunuz sözler de çok önemlidir. Ee, gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar burada aklımızdaki insana baktığım zaman da öncelikli olarak diyor ki ben seninle olduğumda burada şimdi sizinle alakalı konularda kendisini çok şanslı hissetmiş. Bu insanla ilgilenmenize, bu insanla bir şeyler paylaşmanıza karşı kendisini çok şanslı hissediyor. İşte diyor ki benimle ilgileniyor, beni seviyor ya da böyle bir insan beni seviyor, beni beğeniyor, beni düşünüyor, benim için bir şeyler yapıyor. Bu onun çok egosunu okşamış arkadaşlar. Çok hoşuna gitmiş. Kendisini şanslı hissetmiş. Çünkü bir noktada sizinle olduğu dönemlerde böyle bir enerji olarak da çekiyormuş ya da hayatında iyi hissettiği bir dönemmiş. Yani genel anlamda ilk başlarda kendisini şanslı hissediyormuş. Ve e, burada size karşı e, yalnız olduğunu düşünüyor şimdi. Yani çevresindeki insanlar var, bir şeyler paylaşıyorlar, bir ilişki yaşıyorlar ama kendisini yalnız hissediyor. E, bunu düşünmeye başlamış biraz. Hani herkes birileriyle bir şey yaşıyor, vakit geçiriyor, vaktini dolduruyor ama ben kendimi yalnız hissediyorum. Benim hayatımda hiç kimse yok. Biz ayrıldık, e, bir yalnızlık içerisindeyim, düşünüyorum dediği bir nokta var. Ve bu insan sizi beklemiş arkadaşlar. Yani belki bir adım atar, belki bir işaret görürüm ya da bir şeyler olur gibisine bir bekleme enerjisinde var ve biraz tedirginmiş. Ama biz de bu insanı beklemişiz. Yani bir haber almayı mesela çok beklemişiz, e, düşünmüşüz. Hatta bir yerde de beklemiş olabiliriz. Mesela görüşmek gibi anlaşmışız ama gelmemiş olabilir, ekmiş olabilir ya da öyle bir iletişim geçmiş olabilir, ertelenmiş olabilir.
Bunu da yaşamış bir noktadayız. Şimdi karşı taraf size yaptıklarından dolayı bir pişmanlık, bir üzüntü çekmiş. Özellikle paylaştığınız resimler, e, storyler, işte gündeminiz, bu insan bir şekilde bunu görüyor arkadaşlar. Ama olanlar için tabii şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten Instagram gibi ya da e, sosyal medya kullanmayan bir insan bunu almamalı. Çünkü nereden görebilir, değil mi? Ama gördüğünüz noktalarda bu insan gerçekten mutsuz oluyor. E, kendisini mutsuz hissediyor. Sizin mutlu olmanızdan mutlu olmuyor. Çünkü onunla ilgilenmek, onunla olmak, ona enerji akıtmanızın yerine hayatınızda ilgilendiğinizi, mutlu olduğunuzu gördüğünde gerçekten kendisini kötü hissettiğini söylüyor. Ve burada sizinle bir haberleşme arzusu var. Yani bir iletişime geçmek, bir konuşmak, bir vakit geçirmeyi düşünüyor. Bu insan size karşı duyguları var, sevgisi var. Ama burada e, bu bekleme sürecinden dolayı olmuş. Ayrıldıktan sonra biraz gelmiş. Ee, ama şunu da düşünüyor olabilir arkadaşlar. Sizinle alakalı iletişime geçen insanlar, konuşan, size e, mesela mail gönderen insanlar, konuşmak isteyen insanlar, haberleştiğiniz, size sevebilme ihtimali olan insanlar, buna karşı bunları da düşündüğü bir nokta var. Bu ihtimalleri de düşünüyor açıkçası. Ama genel anlamda bir üzüntü içerisinde, e, modu düşük ve anılarınıza bakıyor arkadaşlar. İşte e, bu insana hediye vermişseniz ona bakıyor, resimleriniz varsa ona bakıyor. Böyle bir hüzünlendiği noktada bunları hissediyor. Çünkü bu insanın kafası çok karışık. Böyle kafasında birçok senaryo geçiyor. Özellikle yaz aylarını düşündüğünü görüyorum. Şimdi yaz aylarında bazılarınız için bir şey olmuş olabilir. Yaz aylarında yakınlaşma yaşamış olabilirsiniz tensel, cinsel olarak. Ya da yaz aylarında böyle bir gündem ortaya gelmiş olabilir. Sizin kafanızda karışık olabilir. Acaba böyle bir şey var mı? Böyle bir şey olabildi mi? Böyle bir izlenim oldu mu diye. Böyle bir gündem var arkadaşlar. Ama e, bu insan sizden de böyle bir şey istemiş olabilir. Hani böyle bir birlikte bir yere gitsek, bir vakit geçirsek, biraz yakınlaşabilsek gibi. E, buna dair biraz kafası karışık açıkçası. Yani o dönemi çok fazlasıyla düşünüyor. E, size karşı zaten duyguları var burada gelmiş. Duygularını da vermek istiyor bir haberle ama daha haber kısmı böyle daha yüzeysel bir şey. Yani kendisini çok açmadan e, nasılsın, iyi misin tarzında bir haber göndermek istiyor ve şimdi e, bu insan zaten egosunu yenemiyor burada. Daha böyle kendini ön plana koymak ya da kendi dediğini yaptırmakla ilgili bir noktası var. Ve burada bir rakibin olabileceğini düşünüyor bu insan. Ya hayatınızda biri olabilir ya da girmek istiyor olabilir. Ya da o bunu düşünüyor arkadaşlar. Ve bu yüzden sizinle ilgili bir anlaşma yapacak. Bir antlaşma. Ama bu gerçekte de olabilir. Mesela bizim abimiz, babamız bu insanla ilgili olumsuz bakıyor olabilir. Böyle bir ortak nokta bulamadığımız bazılarımız için gerçek olabilir. O yüzden burada bir anlaşma var. Bir anlaşma istiyor sizinle alakalı. Bir barışmak istiyor.
E, bunları düşündüğü bir nokta var. Gelecekte belirsizlik devam edecek. Yani ne hissediyor, ne görüyor tarzında zihninde zaten bir belirsizlik var. Ama hayatı gerçekten çok kurak. Aranızdakilerde de böyle. Yani her şey aynı gidiyor, stabil, değişmiyor, e, hiçbir şey yoluna girmiyor gibi. Bu yüzden emek verecek arkadaşlar. Ama hani bu emek vermesi e, iki taraflı olacak. Tek taraflı vermeyeceksiniz. Bakın siz de burada e, kafanız çok karışmış bu insanla ilgili. Özellikle bir buluşmadan gelmek ya da vakit geçirdiğiniz bir dönemden sonra kafanız çok karışmaya başlamış. Bu insan size karşı sevdiğini biliyorsunuz ama kendinizi sosyal ortamlarda yalnız hissediyorsunuz. Özellikle böyle vakit geçirmek, beraber olmak yerine kendinizi eksik hissediyorsunuz. Zaman zaman acaba ben de mi bir yazsam, bir işaret mi koysam diye düşünüyorsunuz ama sonra hayır diyorsunuz. Yani e, bir geri çekiliyorsunuz ve bu aralar kendinizde bir beğenmemezlik hissediyor olabilirsiniz. Ne bileyim işte bir kilo alabilirsiniz, almış olabilirsiniz. Eskisi kadar bir noktanızı beğenmiyor olabilirsiniz. Bir şeyinizi değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Giyim, kuşam, bakım. Böyle şeyleri de düşünüyor olabilirsiniz ve gerçekten de artık kendinizi biraz daha aslında siz şanslı hissediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hayatımda birçok insanı etkileyebiliyorum. Birçok insan benim için bir şey yapabiliyor ama bu insanla yaşadığım şey gerçekten belirsizlik. Evet, aramızda bir şeyler bitti mi, bitmedi mi, bir şey oldu mu, olacak mı gibi e, bir şekilde hissediyorum ama göremiyorum ne olabileceğini. Çünkü beni hep belirsizliklerde bırakıyor, kafam karışıyor. E, hep kendimi böyle bir kuraklıkta hissediyorum dediğiniz bir nokta var arkadaşlar. Bakın şimdi burada bir mola vermişlik durumu var. Aslında mola vermişsiniz ve ikiniz de gerçekten yorgunsunuz. Yani karşı taraf da yorulmuş bir şekilde. Bu hayat olabilir, ilişki olabilir. Bir dinlenmeye almışsınız, bir mola verme gibi. Burada bazılarınız için şu olmuş olabilir. Yani arkadaşça kalalım ya da arkadaş gibi olalım ya da arkadaşlık konuşmasına dönmüş olabilir. İşte ben aşk mı yaşıyorum yoksa arkadaş mıyım? Ben ne yaşıyorum gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bakın burada e, bu önümüzdeki bahar aylarında güzel gelişmeler sizinle birlikte olacak. E, siz daha kendinize e, güzellik anlamda baktığınız noktada bu insan size daha çok çekiliyor. Özellikle dediğim gibi giyim tarzınız, kendinize bakma şekliniz bu insanı hem üzüyor <laughs> hem de size karşı çekim uyandırıyor. Bakın bu insan gerçekten bir şey, bir şeyini görmüş olabilirsiniz. İşte tutkusal çevreye karşı ya da şüphelenmiş olabilirsiniz. Acaba bana karşı sadece tutkusal mı geliyor diye de düşünüyor olabilirsiniz ama bu insandan size gelen bir haber olacak e, ilerleyen dönemlerde.
Hani gönlünüzü almak isteyecek ve siz ondan geri çekildikçe, olaya ciddiyetsiz baktıkça bu insan size karşı gelmeye başlayacak. Çünkü artık kendisini sondaymış gibi de hissediyor. Yani her şey kötü gidiyor, daha ne kadar kötü olabilirim, her şey mi kötü olacak gibi bir izlenime devam edecek bu insanın. Bakın siz arkadaş konusunda umutsuzsunuz. Ee, ya bu insanın arkadaşına karşı ya da arkadaşlarınız onaylamıyor olabilir. İşte zaten gitti gelmez, şöyleydi böyleydi gibi olumsuz figürler olabilir ya da arkadaş ortamlarınız uymuyor olabilir. Arkadaş ortamları ile ilgili umutsuz olabilirsiniz. Bakın burada zaten gelmiş. E, bu ya da bize böyle davranıyor olabilir. Bunu da hissediyor olabiliriz ama burada bir mola vermişlik olacak. Birazcık daha dinlenme süreci bittikten sonra sizinle ilgili bir habere geçmek olacak. Ya burada bazılarınız için de gerçekten umutsuzluğunuz şu, belirsizlikte bırakıyor. Eskisi kadar izlenimi yok. Bana karşı acaba e, duygularıyla değil de mantığıyla mı daha çok hareket ediyor? Çünkü benden beklentisi sanki e, duygusal değil de farklı bir beklenti gibi geliyor. Yani böyle bir izleniminiz de var arkadaşlar. Ama bir anlaşmanız olacak. Kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulacaksınız. Özellikle bahar aylarında bu insanla ilgili e, bir olumlu geri dönüş alacaksınız. Hatta bir yerde görüşebilirsiniz, yakınlaşabilirsiniz. Bunu da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Enerjisiyle birlikte yansımış. Evet, e, bunları söyleyebilirim bugün için. Aklınızdaki insanın enerjisi bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.